Kolay gelsin.
Sağ ol.
İyi davul çalıyor.
Hanım kabul etmiyor ama. Diyor ben seni böyle aldım diyor.
Seni böyle sevmiş hiç yapma.
Pazarımızdayız. Vekilim. Üretici değil, görüşürüz.
Biliyorum Zeki Bey'i tanıyorum. Nasılsınız?
Seni gördüm daha iyi.
Lastik bakımını yapamıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum sizin çalışmalarınızdan dolayı. Sayın Başkanım, biz zaten site
Çöpler gene pislikler var. Bunlara biraz özen gösterir.
Ücretsiz şezlong şemsiye koyduk. Ücretsiz duş koyduk. Ama biz bunları yaptıkça ilk gün işte Suriyelileri orada şimdi Yenişehir'de
Ama öncelikle içerik için lütfen bizi sosyal medyalarımızdaki
Ahmet abi candır.
Sağlığımız yerinde. Halimiz perişan.
İşler kötü.
30 sene önce de böyleydi abi.
Helal olsun sana.
O zaman.
Saygı diye yoksa açıktı ya.